Şu bıçağı bir görelim.
Oo. Harbi çıkmış lan, çok güzel.
Ya gerizekalı.
Evet.
Oğlum sana selobant çıkmış amına koyayım.
Harbi hiç sorma ya. Baksana selobant çıkarttık ama şu sarıyı görmek yetiyor abi ya.
Kaç dolar bu?
Ananı sikeyim.
Geldi.
5 dolarmış değil mi?
80 dolar abi ya. Olsun ama. <laughs> Olsun ama sevindirir. Evet, o sarıyı görmek sevindiriyor.
Trade'lersin lan bu bıçakla. Bir bıçakla trade'lenir o.
Ya.
Koli bandı bizim evde de var amına koyayım yazmış.
<laughs> Üzmeyin lan beni.
Oğlum siz Fulya'nın klonunu gördünüz mü?
Ya.
O çok iyi ya.
Kim o?
Abi Arap mı bu?
Yüpe'nin attığı mı?
Aha.
Bak arkadaşlar Fulya'nın bir gizli ikiz kardeşi varmış galiba. <laughs> Kafayı yersiniz. Abi mümkün değil ya. Ya bu kadar benzeyemez, anladın mı?
Yok ya bu.
Oha.
Ya mümkün değil diyorum.
Yapay zeka bu ya.
Hayır hayır, bak Başka bir fotoğraf daha var.
Hayır ya, gerçek ya.
Aynı kişi.
Evet böyle bir muhabir var.
Bakar mısınız? Ya bu ele inanılmaz benziyor.
Bu da yapay zeka.
Bu arada olabilir bak. Belki
Harbi Fulya belki ikiz kardeşin lan. Yaşını öğrensene bir, 40 üstü müymüş.
Şey değil mi? Tam böyle benim yaşımdaymış falan.
Tam birebir aynı gün doğmuş.
Oha.
Ya da belki Katakulli işleri çevirmiş olabilir.
Çok benziyor ama ya.
Dünyayı gezdi mi baban?
Emin salak.
Gezer.
<laughs>
Katakulli.
Katakulli.
Bırak test et onu, önemli. TÜBİTAK'tan red mi yemişsin? Aga be.
Bana sormayın oğlum, Tukan abiye sorun onu.
Neyi?
Bir yazıyorum abi sana.
Ne yaşıyorsunuz lan yine? Bütün hayatınız Discord özelde dönüyor ya. Yaz koçum.
Senin için diyorum
yaz. Ya tamam oğlum. Tamam, bir şey demedik, şaka yapıyorum ya.
Hah aynen onu diyordum.
Bence de öyle yapalım. Daha keyifli oluyor baba.
Uyumuyor çünkü, anladın mı?
Hı hı. Tamam o zaman Mert öyle yapıyoruz.
Tamam yapalım.
Evet, onu konuştuk zaten chat. 5 vs 5 yapalım ya.
Şimdi link.
Tilt oluyor sonra. Uymuyor bir de renkler.
Et sandviç olacaktı.
Of, bir de Mert sen buldun mu? Cigara, Sigaranı buldun mu?
Neyi? Yok bulamadım, ne oldu ki?
Oğlum kafayı yersin bak bir el oynarsak.
Yok abi bir şey olmaz.
Helal.
Buram hep masayı yumrukluyor değil mi?
Hiçbir şey olmaz. Bir tane pro buldum, onu içiyorum.
<laughs> İyi o zaman.
Seviye atlanmış oradan bir.
Evet.
Lan size bir şey söyleyeceğim. Öğrenci evi bakmış. O da 85'li ha.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi öğrenci evinin yalancısıyım.
Oğlum bak bu çok enteresan bir hikayeye dönebilir.
Ve bak bak dinle. Bak ben 11 Mayıs, o 6 Mart.
6 Mart 85'miş abi.
Ne?
6 Mart 85'liymiş. Eğer yanlış yazıldıysa böyle erken yazılma geç yazılma varsa,
Abi kesin. Kesin kargaşa olmuş.
Saçmalamayın ya.
Olabilir.
O zaman bu kadın senin doppelganger'ın mı oluyor? O başka bir şey miydi lan?
Baba.
Yanlış bir şey mi söyledim acaba?
Yes, yes.
<laughs> Baba.
Evet, tamam.
Baba.
Yazsana kadını Instagram'dan. My sister yaz.
Zenginse ben okeyim.
Evet bir yazsana harbi. My twin.
Ben bir yazayım dur.
What's going on falan yaz ya.
Adı ne? Bana adını bir yazın da bir yazayım ona.
Ya da direkt babanın fotoğrafını yolla. Tanıyor musun diye.
Başka bir şey yapalım. Durun durun bir şaka yapalım ona. Elimize böyle Evet,
Evet direkt hikayeyi yazalım lan. Uzun bir yazı yazalım.
Streamer girl. Bak, there is a streamer girl.
Kardeşin elimizde diye tehdit edelim.
Hayır hayır. There is a streamer girl using your face with AI.
Heh, Mesela.
AI.
Mesela.
Oha. <laughs> Oha.
Fulya ablayı AI olarak tanıtalım ona. And she's so popular on Turkey falan diyelim.
Dava falan açar. Dava falan açar la.
Ya da bak şimdi Fulya abla yayında bir şey yapmış gibi gösterip tamam mı? SS'ini atıp böyle sen nasıl bize laf edersin falan, biz Rus mafyasıyız falan, seni bulmaya geleceğiz deyip korkutalım.
Ya.
Güzel bir dava.
Yani açık tehdit edelim diyorsun.
Aynen sıçalım sonra hep beraber.
Uluslararası ya bir şey olmaz.
Aramızdan biri Arabistan'a gitsin. Senin büyük sırrını biliyoruz diye kulağına fısıldasın.
Ya da
Sonra Nemesis'in fotoğrafını göstersin.
Bence Fulya'yı da götürelim. Direkt karşısına atalım.
Karşılaşalım böyle.
Evet o da güzel olur.
Hadi hazırlanın.
Ya da kadını kaçıralım.
Arabistan'a gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Tutuklanma görüyorum hocam.
Enteresan.
<laughs> Ama var ya bunu bir deş. Bak harbiden çok değişik bir şey çıkabilir. Feci dramasını döndürürüz yayında. Saatlerce konuşuruz.
Ya yok öyle bir şey ya. Saçmalamayın.
Hiç ben sana bir söyleyeyim mi? Hiç öyle deme. Bu garip bir benzerlik. Yani belki bak şu ikizin olmayabilir zaten ama ablan olabilir.
Benim babam yapmaz öyle şey.
Ya da küçük mü tam bilmiyorum şeyi de. Gerçekten aranızda Oğlum kaç gün var aranızda?
Büyük.
Feci hikaye olur.
2 ay var.
2 ay. Şeyi araştırsana.
İyi.
Doğumundan 9 ay önce neler olmuş? <laughs> Gezi, seyahat. Ne bileyim.
Ürdün'e gitmiş mi mesela?
<laughs>
Bir bak yani iş seyahati.
Arası çok az ya. Annene sor bence. Bilir.
O nereden?
Anneme niye soruyorum be? Ne diyeceğim babam?
İkiziyse yani belki ikizsiniz, hastaneden kaçırdılar onu, anladın mı?
Yuvaya incir hoca...
Bence ikiz değiller.
<chuckles>
<laughs> Gülme lan. <laughs>
Allah Allah.
Muhabbetin sonu <laughs> harbiden bir aile dramasına dönebilir.
Harbiden ha.
Siktir edin boşver kim
Boka gidiyor.
Zaten öyle değildir de.
kimse nerede.
Mesela ikizin çıksa nasıl hissedersin?
Zaten birlikte büyümemişsiniz, bir şey olmaz.
<chuckles> İkizim çıksa nasıl hissederim?
Nasıl hissedersin? Yani öyle bir şey yok zaten de. Üzülme yani.
Kötü hissederim ya.
Yok be. Bence bu yaştan sonra tınlamazsın ya. <laughs> Bu arada bunu laf sokmak için söylemedim.
Öyle mi diyorsun?
Gerçekten tınlamazsın. Hatta güzel böyle ne bileyim FaceTime yaparsınız, sen sarma yaparsın, o da başka bir şey yapar.
Aa, ben Arabistan'a gidiyormuşum falan.
Ya olur, değişik bir makara döner ya. Hayat bu ya.
Ben bir yazayım buna yarın.
Yaz harbiden.
Sen harbiden bahtsızsın ya. Şimdi bak ikizin çıkıyor Arabistan'da mı?
Hı hı.
Hollanda'da falan olsa mesela, Amerika'da olsa.
Harbiden ha.
<laughs> Kapı açılırdı, anladın mı?
<chuckles> Adı ne şunun ya? Nereden bulacağım ben bunu?
Allah atayım hemen ha.
Hı. Sen bir at, ben bunu bir şey yapayım.
Bu arada bayağı Arap dünyasında ünlü bir ablaymış kendisi.
İyi iyi.
Bayağı taş taşlı, bayağı böyle zengin varlıklı falan.
İyi, iyi. İyi iyi iyi.
Bir senede öğrenirsin Arapçayı.
Canım kardeşim.
Bundan sonra kick nimasiz. Bütün gün var ya pas oyun yaparsın Arabistan'dan.
Öf.
Elviş ve laviş vili diye böyle yayınlarla.
Abi yazmak için bir sebep de var. Ne kadar ortak noktamız var. Anlarsın ya. İkisi de ünlü. Böyle işte hayat böyledir.
Estağfurullah. Dur bakayım.
24 saat yayın. 12 saat sen yaparsın. 12 saat kimseye de söylemezsin.
Aa, harbiden lan.
Eskiden öyle MMORPG oynayan kardeşler vardı. Ayar olurdum. Hiç yetişemezdim onlara.
İki kişi mi kasıyorlardı?
Ulaşamıyoruz arkadaşlar.
Ha ya bir çarı iki kişi
Ne yapamıyoruz?
Ya bizi
kasıyorlardı.
Utku'ya ulaşamıyorum.
Uyuyor mu?
şey yazmış, açık demiş.
Mert gerek yok ki. Sanki.
Nasıl gerek yok? Start için lider lazım.
Dün
Yetki verdim ben oraya.
Aa.
Ya vermiş sana.
Battal lider şu anda. Battal lider şu anda.
Hayır. Ha, Scream Leader var lan Battal'da, tamam.
Bak. Rane'yi sal, şey Mert'i salsana onu. Battal.
Yo yo, halledebiliyorsa halletsin ya.
Nasıl alınıyor?
Tuğkan abi şu attığın fotoğrafa baksana.
Make a leader. Al yaptım.
Oy.
Tamam, bu şeyi ayarlayın da hadi.
Yok abi
Şey
Herkes girsin, kim giriyorsa takım kim?
bu Fulya ya. Ya arkadaşlar bak şu an şaka maka yapmıyorum.
Böyle bir benzerlik yok ya.
<laughs>
Ya bakar mısınız oğlum? Bir dakika.
Oğlum aç.
Ya da Fulya ablanın bizden gizlediği eski ünlü mesleği muhabirlik miydi?
Evet. Film yönetmenliği de yapıyordum. Film yönetmeniymiş aynı zamanda.
Allah Allah.
<laughs> Harbiden Allah Allah ya.
Baboli, Tuğkan abi.
Hı.
Bizimkiler de ne yazıyor ya?
Var mı yer, geleyim mi?
Öğrenmesine gerek yok.
Bir yandan girin abi.
Çevresi hep Suriyeli öğrenmiştir Fulya Arapçayı diyor ya.
Tamam.
Emin sen neredesin?
Dur bir dakika bekleyin.
<laughs>
Dur odaklandım. Şimdi odadan mı attınız?
Dünkü link.
Eminim atıyorum.
Abi ben kaçıyorum, iyi yayınlar.
Eyvallah
İyi oyunlar
Haydi
kardeşim.
size.
öptüm. Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Elinize sağlık.
Haydi elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Bay bay.
Bay bay.
Joystick hoş geldin. Okudum mu bilmiyorum. Unutuyorum okudum da.
Bak o da chatini şey yap.
Bana link atsa. Hah yaşa.
O da chatini attım.
Tamam.
Aynı takımları mı yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Fark etmez, aynı takım da olabilir. Dünkü takımın bütün ekip üyeleri varsa
Aratabiliriz istiyorsanız. İki lider açıp seçebiliriz. Ne diyorsunuz?
kafanıza göre.
Herkes aynı şu an.
Seçince eşit olmuyor ya. Bence mixte birkaç defa.
Şey yapılabilir. Seçişip dengesizlik engellenebilir sonra en son.
Mesela.
Dünkü takım oldu işte yine.
Ya hakikaten ha.
Aa evet.
Ya dünkü takımı oynayalım o zaman. O da denk geldiyse.
Okey.
Ne olur sıkıntı yok.
Map ne seçiyoruz?
Dust 2.
Dust 2 ya.
Ya
Dust.
Dust 2, Dust 2.
Dedim ben.
Dust 2'ye sizi zorunda bıraktığım için özür dilerim ama diğerlerinde çok geriliyorum ya.
Evet.
Ne olacak abi ya?
Ya da cash falan mı girsek? Onu da biliyorsunuz.
Yok.
Map'i nereden seçiyoruz lan burada? Hah.
Nerede? Ha şeyde ha.
Dust 2 mi seçiyorum?
Hı hı.
He.
Seçtim. İstanbul.
Mirage de olabilir istiyorsanız.
Siz seçin baba. Tuğkan abi sen seç daha doğrusu yani.
Neyi?
Dust 2 mi oynuyoruz? Başlatıyorum.
Dust 2 ya.
Okey.
Okay, starting. Accept.
Starting.
Accept the match.
Accept. Baboli Cordyceps.
Evet lan, Nuke falan da olabilir. Bizde kimse bilmiyor. Baboli, Kordi.
Babali.
Neresi?
Nuke.
Nuke çok iğrenç.
Nuclear'de.
Acayip iğrenç kanka.
Çok kötü orası ya.
Mükemmel map bence ya.
Hayır, her taraftan peek alanı var.
Mükemmel map.
Çok zor. Hani CS değil, Rust'a dönüyor oyun.
Kabul etmedi Baboli de Kordi. Ne
Kordi attı Baboli.
Cordy Baboli burada mısınız?
alakası Rust'a dönüyor.
Ha ready mi verecektim pardon.
Nereden veriliyordu lan bunda ready?
Bir daha verin şimdi.
Step dedim.
Heh,
Tam geldi.
Ya olacak.
Verdik vermedik mi?
Ben vermemişim
verdim.
Moving server.
pardon ya. Pardon.
Ha.
Getting info playboy. DC'ler ayıralım, kolay gelsin, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Okey, ayırıyorum ben.
Ben hangi takımdayım lan?
Görüşürüz.
Sting'imi gönderdim. Eminim gönderdim. Babali gönderdim.
Beni de.
Fulya abla gönderdim. Hadi bakalım.
Karşı takım dünkü takım değil mi direkt?
Evet, dünkü takım. Saplama bak. Hadi herkese başarılar.